Kızıl Goncalar'ın yeni sezonunu sabırsızlıkla bekleyenler bu videoyu beğensin. Bu sayede yeni sezonu dört gözle bekleyenler olarak sayımızı bilelim. Kızıl Goncalar geçtiğimiz sezon boyunca tartışma yaratan konusuyla ve etkileyici oyuncu kadrosuyla büyük beğeni toplamıştı. Özellikle toplumsal meseleleri ele alışı, karakterlerin derinlemesine işlenişi ve cesur hikaye anlatımıyla izleyenleri ekran başına kilitleyen dizi, ikinci sezonuyla geri dönmeye hazırlanıyor. Bu sezon karakterlerin yaşadığı dramatik olaylar ve yeni gelişmelerle izleyicilere yine heyecan dolu anlar yaşatacak gibi görünüyor. Dizi, Sadi Hüdayi'ye hayat veren Erkan Avcı, eşi Hasna Güneş'i canlandıran Selen Öztürk ve kızları Feyza'yı oynayan Zehra Kelleci sahneleriyle çekimlerine başladı. Yeni sezonda Meryem Tezel'in hapishanedeki zor anları ve Levent'in yaşayacağı çaresizlikle başlayan hikayede bir zaman atlaması yaşanacak. Bu zaman atlaması dizinin olay örgüsünü yenileyerek yeni sürprizlerle dolu bir sezon sunacak. Özellikle Mert Yazıcıoğlu'nun canlandırdığı Cüneyt karakteri ve geri dönen babası Vahit arasındaki çatışmanın giderek sertleşmesi izleyicilere soluksuz bir seyir deneyimi vaat ediyor. Peki sizce yeni sezon da ilk sezon gibi güzel olacak mı? Fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum.